Bugünkü kısa videomuzun konusunun bolluk ve bereket olmasını istedim. Ramazan yaklaşıyor. Cuma gününden itibaren Ramazan başlıyor olacak. Ramazan ayı bende her zaman bolluk, bereket, şükretmek ve yardım etmek gibi kelimeleri ve duyguları çağrıştırmıştır. O yüzden bugünkü videoda kısaca bu konudan bahsetmek istedim. Hepimiz hayatımıza daha fazla bolluk ve bereket davet etmek istiyoruz. Bunu nasıl yapabileceğimize dair dört tane pratik önerimi sizlerle paylaşmak istedim. Her şeyden önce bolluk ve bereket tanımımızı olabildiği ölçüde geniş tutmamız gerekiyor. Yani bolluk ve bereket sadece para ya da maddi varlıklar değil. Bunun çok ötesinde bir düşünce ve bir inanç biçimi aslında bolluk bereket. E, bolluk bereket tanımımızı genişletirsek bu düşünce ve inanç sistemine kolay şekilde uyumlanabiliriz. Örneğin neler olabilir başka? Her gece zaman hesabımıza karşılıksız olarak yatan bin dört yüz kırk dakikada bolluk ve bereketin bir parçasıdır. Sahip olduğumuz sevgi bağları da bolluk ve bereketin bir parçasıdır. Keza sağlığımız da öyledir. Dolayısıyla olabildiği ölçüde geniş bir tanım yapmaya çalışın. Bolluk ve bereketimi hayatımızda daha fazla görmek için yapabileceğimiz ikinci uygulama ise daha fazla şükretmek. Ben bunu yazılı olarak da yapıyorum. İsterseniz siz de yazılı olarak bir şükür defteri tutabilirsiniz. İçinden geçtiğimiz zor süreç zaten önceki dönemde ne kadar az şükretmiş olduğumuzu gösterdi çoğumuza. Ben de o şekildeyim. Şimdi yapamadığım şeyleri düşündüğümde o şeyleri yaparken ne kadar az şükretmiş olduğumu fark ettim. Ve bundan sonra hayatın normal akışı başladığında o şeyleri daha büyük bir farkındalıkla yapmaya karar verdim. Üçüncü bir konu, hayatımızdan yetersizlik enerjisini çıkarmak. Bunu bu aralar çok sık gözlemliyorum. İşte yeterince çalışamıyorum, yeterince konsantre olamıyorum, yeterince motive olamıyorum, yeterince şunu yapamıyorum, yeterince bunu yapamıyorum dediğinizde bu kelimeler belli bir yetersizlik enerjisi doğuruyorlar ve yetersizliğin olduğu yerde bolluk ve bereketin yeşermesi daha zor oluyor. O yüzden lütfen bu kelime kalıplarınıza dikkat edin ve bunları olabildiği ölçüde kullanmamaya çalışın. Yani ya yeterince yapın ya da şikayet etmeyi bırakın. Son olarak da bolluk ve bereketi daha fazla hayatımıza davet edebilmek için imkanlarımız ölçüsünde daha fazla yardım etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bunu illa maddi bir yardım olarak almayın. Zaten videonun başında bolluk ve bereketin sadece maddi varlıklarla sınırlı olmadığını söylemiştim. Dolayısıyla herkes imkanları ölçüsünde daha fazla yardımda bulunursa bolluk ve bereketi de hayatına daha fazla davet eder diye düşünüyorum. Şimdiden güzel bir Ramazan ayı geçirmemizi diliyorum. Sevgiyle kalın.